Hey selam arkadaşlar. Bugünkü jetonumuzu snowboard yapmadan yana kullandık ve sizin için çok güzel bir vlog hazırladık. Jetonun en deli, en manyak ekibiyle beraber buradayız. Palandöken'deyiz. Çok güzel bir hava var. Hava bomba, rüzgar sakin. Şimdi size o deli ekip tanıtıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Her videoda tanıdığınız gibi Hamza. Woo! Ve tabii ki Hakan.
Hi guys bro.
Hi guys bro, ne haber? Ve ne?
Diskalifiye Afra.
Ben bağırdım, sesini alamadım ve Woo!
Diskalifiye Afra.
Merhaba Cem.
Cem.
Ben de Muhtar.
Tabii. Evet. Snowboard yarış videosundan tanıdığınız Işılay'la beraberiz. O zaman vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Hadi! Günaydın dostlar. Bugün çok güzel bir kayak yapacağız. Ekip yine bomba. Diğer videolardan tanıyorsunuz zaten çoğunu. Çok güzel böyle oteldeyiz. Şaka bir yana çocuklar kahvaltı yapmışlar. Aslında dışarılar beni bekliyorlar. Birazcık geç kaldım. Ve çok güzel bir böyle kayak vlog çekeceğiz. Şöyle bir yerde kalıyoruz. Biraz size etrafı da göstereyim. Palandöken'e Dedem Otel'deyiz. İşte zaten ekip burada toplanmış. Şuna bakın. Hiç ses çıkarmayın. Süper bir kareyle çekiyorum sizi ya. Abi beni çok affedin. Vallahi.
Sen neredesin?
Abi dün o kadar hopladık zıpladık ya. Dün o kadar hopladık zıpladık, ben abi uyuyakaldım. Yüzüstü uyumuşum.
Oo paşam günaydın.
Günaydın günaydın.
Abi hepinize günaydın. Siz nasıl uyudunuz abi?
Biz iyiyiz. Yine gözümüz evimizde açtık.
Yorgunluktan hemen yapmışız zaten.
Evimizdeyiz şu anda.
Bayıldık bayıldık.
Burası benim evim Palandöken.
Hamsi bir tam. Hamza'ya baksana. Kaplan, kaplan ağzı ya şu an.
Hamza kaymak için can atıyor şu an.
Aynen.
2 saattir seni bekliyoruz. Adam burada var ya, bırakmadı bize. Ben gideceğim dedi.
Abi sezonda içerisi de kalabalık ya.
Hava çok güzel, mükemmel bir hava var.
Abi karnı
İşler de güzel. Şu an çok dehşet bir kalabalık.
Aynen öyle.
Abi
Şükülahlı da çek lütfen.
Beni öyle çeksene bak.
O ne öyle ya, şey değil mi şu? Bir şey diyeceğim. Dur saçlarımı düzelteyim. Ya şu astronotların şeyi değil mi o ablacığım? Ha?
Olabilir vallahi, çok işe yarıyor.
Ben aynen uçuşa giderken ver onu bana ya.
Ay geçen gün biri geldi ki merhaba.
Hamza ne diyebilir misin? Ulan benimkine o kadar demedim. <laughs> Aynısı bende var, benimkine o kadar.
Geçen gün biri geldi. Adam hep böyle görmüşüm. Diyor ki Afra ne haber? Diyorum ki ne haber?
Hep gözlük tanışmıştık ya.
Sen kimsin? Sonra yüzünü çıkardım, tanımıyorum. Dedim ki indir öyle tanıyacağım. Boardunu göster.
Hep gözlüklü tanışmışız ya.
Tanımıyorum yani.
Kral ne yapalım ya, çıkalım mı?
Abi fıstık gibi hava var, şuna baksana ya.
Abi millet sabırsız ya. Hadi hadi hadi.
Aynen. Dostlar zaten bu ekibi çok beklettim ben.
Yuvarlanalım patlayalım bugün.
<laughs> Şimdi biz kayak açıyoruz aslında.
Yuvarlanma garanti.
Böyle olacak bugün. Hadi o zaman kayakla devam edelim.
Yalnız bu kayak değil, bu board ekibi.
Board ekibi.
Abi ya ben bugün bunlara boardla beraber bakacağım. Aslında kayakçıyım biliyorsunuz. Pardon dil sürçmesi. Board'a çıkıyor. Herkes board mu kayıyor burada?
Evet,
Tabii ki de. Oha şuna bak. Boardlar bir çatı kaplama ha. Hadi bakalım.
Tayfa katliam.
Ben süperim ama pistler hazır değil.
Seni parçalayacak
Seninle bir aynı seyircide olmayalım zaten. Tamam.
Çeliklerimin yettiğince.
Bakıyoruz çeliklerine.
Üçünüz gidin, üçünüz gidelim.
Ah,
Tamam mı? Ayrı ayrı.
Ne yapıyoruz?
Abi bölünüyoruz. Senin ekibin bu. Benim ekibim de.
Tamam hadi.
Yeşiller grubu.
Biz önden gidiyoruz. Hadi gidelim.
Allah!
Kral helalsin.
Başlıyoruz, gün başlıyor.
Abi hocam ne diyor?
Direkt kuzeye gidiyoruz.
Hop geliyor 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 geliyor. Siz biraz bekleyin.
Beni de Üf, havanın tatlılığına bak.
Hop.
Bakalım arkadan geliyorlar mı?
Bir
Ha? Aa, tiplere bak.
Kral!
Lan gelin!
Lan nere?
What's your name?
Aferin ki öyle dedi.
Bak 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 bak. Oo!
Helal!
Kral! Takla atman lazım. Adam o kadar mütevaziydi ki bizi sallamadı resmen.
Evet, kuzeye çıkıyoruz.
Rotamızdan biraz bahseder misiniz?
Güne güzel başladı. Kuzeye çıkacağız şimdi.
Aa, bu rotaya biz yabancıyız da.
Kuzeyden sonra güneye doğru geçeceğiz.
Kuzey güney, doğu batı.
Evet. Şimdi kuzeye çıktığımız tarafın sağ taraftan güney.
Hakan!
Hey!
Hakan!
Hakan! Gecnobil selam verdi yok ya. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ne yapacağız bugün?
Valla iyiyiz.
Hı hı.
Heyecanlıyız. Güney pistine çıkıyoruz.
Evet.
Pistleri parçalayacağız diye düşünüyoruz. Çünkü burada 6 boardcuyuz.
Yeah. Aynen. 6 board.
6 tane boardcu.
Beni saymayın ya.
Ya.
5,5 borçlu.
Abi ben daha bir saat önce öğrendim aynen.
5,5 borçlu.
Gayet iyisin. <laughs> Seni buçuk saydı ama ben seni tam sayıyorum, merak etme.
Tamam.
Yok, Hakan'la Murat abi bir yarım saydım.
Yarım sayma.
Abi ikimiz öyle ya vallahi billahi.
Güzel bir gün olacak. Hava müthiş.
Vallahi hava güzel, sıcak, rüzgar yok.
Evet, yok çok iyi.
Kar kalitesi çok iyi olmasa da iyi.
İyi iyi, gayet iyi. Alıştık biz buna.
Değil mi? Fazla kar olunca, güzel kar olunca olmuyor.
Gidiyoruz. Tabii Erzincan'a gidiyoruz, Sarıkamış'a gidiyoruz. Adamlara bir övgü yağdırıyoruz. Diyor ki siz nereden geliyorsunuz ya? <laughs> Dedim abi bizim geldiğimiz yerde buz var.
Bizim geldiğimizde buz. Buzda kayıyoruz biz.
Bizde buz var. <laughs> Arkadaşım 10 yıldır board yapıyor. Haftalı senede bir hafta kayabiliyor. Çelikleri elledik. Jilet benimki bir aylık board gitmiş.
Üf. Bir ayda öldürdüm.
Çelikler yok. <laughs> Çeliği yedik. <laughs>
Kazasız belasız telesiyejden de indik.
Yani önemli. <laughs>
İnemeyenler de var. İnemeyenler de var.
Ya benim kar motoru gitmiş oğlum.
Aa.
Lan.
Geçen gün ne oldu biliyor musunuz? Şuraya kulüp şeyden çıkıyoruz, Erzurum Kayak Kulübü'nden çıkıyoruz. Tam telesiyejin bittiği yere jandarma şeyi park etmiş, motoru park etmiş.
Aa.
Işılay tam benim onun videosu var. Tam Işılay şöyle Allah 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 Allah, ben de böyle.
Motora mı attınız? Ha şuraya şu tam
Tam önüne motorun
Motorun üstüne mi atladınız?
Şuraya indiği yere.
altına girdiler.
Motorun altına indik, adam motoru sürmeye çalışıyor. Diyor ki gideceğim ben.
Ya.
<laughs>
Bırakın beni, gideceğim.
Dururut. Bunun böyle bir sıkıntısı var ya. Hamza!
Hamza sen git, geliyorum. Alırım muhtemelen.
Siz geliyorsunuz, onda sıkıntı yok da.
Ha, Murat var.
Jeton gelemiyor. <laughs> Jeton board'da çuvalladı. Arkadaşlar jeton ekibi her yerde iyi ama board'da maalesef yeni başladılar. Yeni başladılar. Bunları mazur görüyoruz.
Wow, kim bu geçen? Abi Türk kadınının gururu ya. İki tane Işılay ve Afra, şunlara bak.
Bu ekip Karatan Bek. Ah! <laughs> Tamam, video burada biter.
Bir forçu, pardon borçlu kazası. <laughs> Evet işte eğimin olmadığı yerlerde borçlular nasıl hareket eder? Işılay'dan geliyoruz.
Tavşan gibi böyle.
Sen bu çekirge gibi bir sıçrıyor, iki sıçrıyor, Allah üçüncüye hayretsin. <laughs> Oh yeah, Hakan, Hakan.
Allah'a gelenler var.
<laughs>
Oryantal.
Evet. Oh yeah. <laughs> Evet, jeton ekibi geliyor şu an.
Sonraki geliyor.
Jeton, jeton. Evet.
Abi olay şu. En fazla karlanan en iyi kayandır, tamam mı? Bu kadar.
Evet, şu an jetondan Hakan onu gerçekleştirmek için yerlerde sürünüyor. <laughs> Evet. Hakan.
Hakan taklatman lazım oğlum.
Alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Devam ki.
Devam ki.
Yukarıda hepinize nalbur sarı eldivenini de atacağım. Hey o. Baba slalom bile öğrendim bak. Ananı satayım düşeceğim lan. Akü bitti abi. Akü bitti. Aynen. Tananana.
Evet, start verildi. Gazi koşusu başladı.
Start verildi. Hadi.
Gazi koşusu başladı. Sağ kanattan Şah Batur ilerliyor. Şah Batur atağa kalktı. Atağa kalktı Işılay.
Ya Allah'ım ya.
Oo.
<laughs>
Evet.
Kanka kuş sesi çıkartalım mı Hamza?
Konuşamayanlar da bugün. Neyi?
Kuş sesi.
Karga sesi, karga sesi.
Kanka nasıl çıkartalım?
Bekle.
Bir dakika, sözünü balla bözüyorum. Kim bu saygısız? Lan ne ne? Ya burada ciddi bir şey konuşuyoruz. İtalyan bir arkadaş.
Ha, İtalyan arkadaş var diye Bursa'da İtalyan şeyi var. Pisti. İtalyan pisti var dedim. İtalyan pisti nedir ya?
Nasıl yani? Sadece burada İtalyanlar mı geliyor?
Kerbiz'de Yusuf'un deresi var.
Garip miyiz la biz?
Yani. <laughs> Maymun var orada bir tane. Adı Hamza.
La bu soğukta gargalar...
Hamza!
Maymunluğunu göster.
La arka taraf şey gibi la. Toplama kampı gibi hey. Askeriye gibi, asker alım merkezi.
Işılar yarılıyor şu an.
Abi adamlar buraya kayak da giriyor ya. Yani
Kayak girilir mi? Hiç kullanmadığım için bilmiyorum.
Kayağın arkası düz ya. Soluma dönünce şu fazla kar takıyor, düşürüyor seni. Bunun iki ucu da kalkık ya. Bunun da rahat var. İki ucu da kalkık ya. Çok rahat edebiliyorsun onunla. Ha, tabii biraz daha kar olacak burada. Baksana kayalar mayalar var. Şu garibime baksana. Ya ben ne yaptım da tek yolladılar beni buraya. Allah'ın seversen. Benim arkadaşım bak. Gel kardeşim 4 kişi binelim gel. <laughs> Gel kardeşim. Üstü bir mola verelim ha.
Olur.
Yoruldum ben abi.
Verelim bir çay içelim.
Ha? Size bir Trabzonlu çayı şey yapayım.
Savaş çayı olsun. Trabzonlu çayı.
Aa. Bugün de arayan arayan hadi bakalım.
Şu an arkadaşlar bu mükemmel manzarada mola vereceğiz. Çay içeceğiz. Bir şeyler atıştıracağız.
Bugünkü spikerimiz şey ya.
Zirvede içeriz. Havanın güzelliğine bak.
Bir şey daha söyleme. Yoksa inanırım.
Ekibimiz selam. Ekibimizden selamlar.
Yani burada çalışıyorum.
Arkadaşlar ben gözlüğümü...
Gözü kara deliyim.
Ekibimizden selamlar.
Merhaba.
Ben bulurum yine sizi.
Jeton'un daimi üyesi.
Abi ben şu an mutfaktayım. Arkadaşlara demlediğim çaydan ikram edeceğim. Dediler ki abi sen Karadenizlisin, nasıl bir Karadenizlisin?
Hiç çay getirmedim.
Bir şey diyeceğim, kamera kamera çekiyor. Acaba sonsuzluk falan olur mu?
Wow.
Ha lensten lense.
Lensten bilmem.
Abi size babaannemin tarifiyle beraber demlediğim çaydan ikram edeceğim. Tamam mı?
Bana gel.
Çayımızı çeker misin lütfen? Şu keyfe bak.
Söyle.
Hayır.
Gel tanrım gel.
Tanrım nereden sevdim bu belaya.
Dedim nereden başlam. La bacaklarım yanar. 3. derece yanık ha doktor hanım.
Güzelliğine bak. Evet,
Abi bunu her yerde bulamazsın. Karla demledim. Sabah kalktım dediniz niye geç kaldınız?
Karla mı demledin vallahi Evet.
Abla dedin ya sen niye geç kaldın neredesin Allah'ın belası falan. O sözleri lütfen geri al. Abi sabahın körü kalktım.
Allah'ın cezası.
Pardon cezası. İlk yağan kar... Dökeyim mi?
Bu dağlar
Abi ilk yağan karla. Şu ağzımı açayım ya. Açın şu ağzınızı bir ya.
Hayır ben yanmak Ben yanmak
Neyimiz ağzım açık benim.
Tamam. Abi bir söylemedim. Ulan sabah yağan karla demledim bu çayı.
Babaanne
Helal olsun
Babaannem de karla demlerdi. Babaannem de çok severdi karla çay.
Yaylalarda.
Su yok, şebekeden akmaz.
Abi.
Jetondan fıstık.
Oha.
Jetondan kuru üzüm. Jetondan gün kurusu.
Bime uğradım da Simbat.
Jeton çalışıyor.
Abi Bime.
Öyle diyorlar yani ücretini vermiyorlar. Doyuruyoruz ha.
Vlog'da oynatıyoruz, şey yapıyoruz.
Oha.
Sen çık şuna. Hey buradan.
Fıstığımla birlikte.
Hey buradan.
Ne yaptın, döktün mü onları?
Oğlum ben bunu sana uzatmadım mı Işılay? Niye? Bak sana uzatıyorum. Servis et. La alma içinden, insanlara ver.
Ben kendimi düşünüyorum.
Evet devam ki. Devam ki, devam ki. Evet arkadaşlar. Oha. <laughs> Kayakçılar uçuyor.
Arkandayım Cem.
Evet. Oh. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Arkadan muhtar geliyor. Muhtar. Muhtar gidiyor. Muhtar düştü.
Oha! Oha, kim düştü lan? Abi bir insan düştü ve ben mutlu oldum ya. Allah! Aklın nerede senin ya? Hayır, sevdalandın mı? Ne oldu ya?
Ağırlığı basıyorum.
Gel. Ben de geliyorum. Ben Işılay en sonunda kalsın da görsün.
Evet. Start verildi. Gazi koşusu başladı. Sağ kulvardan Hakan. Hakan. Evet muhtar. Muhtar ne oluyor muhtar? Muhtar geçti bizi.
Oğlum en öndesin. Afra ablayı falan kaçırma.
Abla. Abi onlar bastı gitti.
Ha.
Evet, Afra ablayı yakaladık burada. Evet Afra abla. <laughs> Ne haber? <laughs>
<laughs> Aa, düzlük.
Evet, ekip toplanıyor.
En sevdiğimiz düzlük.
Ekip toplanıyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
Oh yeah.
Hazır değiliz Hakan'la.
Evet, jeton ekibi arkadaşlar. Bunların bazıları pilot ama uçmayı bilmiyor şu an yerde. <laughs> Ya nerede kaldınız ya?
Sizi kara boğmaya geliyorum.
Kara mı boğacak?
Hay gaz bro, ne haber?
Sanki 5 dakikadır bekliyor.
Ya size nereye gittin sen?
Ben durursam oraya gidemem. Niye? Düz ya, board gitmiyor, kasılıyor, böyle kasıldı bacaklarım. <laughs> Tabii şu an eğimde gidiyorum diyor.
Hakan kardeşim geri gel.
Gitme.
Yorulduk ya.
Gitme. Sana muhtacım.
Bu ne demek biliyor musun? Afra diyor ki boarduma baksana rengarenk.
Ya işte benim şey oluyor bu.
Anladım tamam. Benim de favori rengim yeşil canım.
Benim boardum var.
Abi ne haber?
İyidir abi, sen nasılsın?
Vallahi iyi gidiyorsun ya. Yoruldum ya.
Evet, kasıyor.
Ben de yoruldum abi.
Şurada sürünerek gelen bir adam var.
Kardeşim yılan yap kendini.
Oğlum ben bayağı kalabalık ha.
Aynen bayağı.
Düşmem düşmem diyordun, ne oldu?
Yo, her zaman düşerim.
Ha? Ne oldu?
Işılay direkt düşenlerden biri.
Bir snowboardçı her zaman düşmeye hazırlıklı olmalıdır.
Evet. Hatta bir snowboardçu der ki eğer snowboard öğrendi düşmüyorsan artık hiçbir şey katmıyorsun demektir.
Diyor ama ben düşmüyorum.
Y E K K.
Dedi ama ben hala değil.
Çünkü hareket ekledikçe düşmeye başlarsın. Mesela geçen gün Snow Park'ta çıktı, kaydı, kötü düştü.
Düşmeyi öğrenmek lazım zaten.
Kim o?
Işılay tabii ki, kim olacak?
Ya bir şey diyeceğim sen. Biz buna inanmıyoruz ki.
Muhtar.
Bize diyor ama şey Snow Park'ta gördüm falan filan.
Yo, ciddi ciddi. Vallahi girdi.
Sen.
Hem de daha ilk girdiğimiz anda girdi.
Muhtar.
Sen dediğin adam hopluyor zıplıyor abi, bu kız manyak.
Bir şey diyeceğim. Sen işletme mi okuyorsun, tıp mı?
Tıp okuyorum ben.
Şu doktor olacak olan tıpta.
Doktor olacağım inşallah bir gün.
Allah Allah.
Amen o.
Ha he. Bir mi bu arada? Birinci sınıf mısın?
Hayır, 3. Hatta 4.
Doktorların yeri
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor, çıkmıyor. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor, çıkmıyor.
Ben çalışarak okudum ya. Ben de o kadar zeka yok.
Arkadaşlar bu da deli. Ne yapsa yeri.
Şaka yapıyorum da yok gerçekten.
<laughs>
Çalışarak geçti. Güzel üniversiteydi.
You such a fucking whore.
Mafya DJ Hakan.
I love it.
Artık bela.
Karşı karşıya santral orada.
25 yaşındayım.
Gibi yaşar.
Bağkur, SGK, iş var, maaş var. <laughs> Taliplerimi bekliyorum arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim size. O zaman biraz atlama zıplama yapalım ha.
Hadi.
Sıktı yani bu.
Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz ekibimizle birlikte çok güzel slalomlar yapıyoruz. Evet. Çok iyi ekip yılan, yılan, ekip yılan. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, çok güzel. Mükemmel geliyor herkes. Koordineli, senkronize, senkronize ekip. Evet. Çok iyi. Bravo. Ekip çok iyi. Evet, kaydık. Evet arkadaşlar. Işılay. Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
İyi. Afra abla.
Ölme hasta.
Kameraman ölüyordu az da.
Rapor veriyor bir de.
<laughs> Ekip bomba, ekip fırtına, ekip kayıyor abi ya. Ekip kayıyor.
Kayak geliyor. Aşağı aşağı aşağı. Onu takip etme şimdi, aşağı.
Döndük. Aman Allah'ım, bir kayak gidiyor. Bir kayak gidiyor. Gidiyor, almış başını gidiyor. <laughs> Gitti. Hop. Arkadaşlar bu elimiz, bu bizim direksiyonumuz.
Ya ben acemi.
Sağ. Kameramana çarptılar. Aman Allah'ım.
Aman aman ne oğlum.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Hamza! Hamza! Öl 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 yere öl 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 öl, yat yere yat yere. Hamza, doktor var mı? Doktor var mı? Hamza!
Kalp masajı yapın, kalp masajı yapın.
Abi hemen geliyorum. Hakan kamerayı tut, kalp masajı yapmam lazım.
Doktor lazım.
Doktor var mı?
İstiyorum. Hayat öpücüğü.
Ben ilk yardım dersi aldım. Gel gel. Ben, lanet olsun, ben ilk yardım dersi aldım.
Oh yeah.
Abi direkt öldür ya.
Aman Allah'ım.
<laughs> Ayaklandı. Sen öldün diye çok korkmuştum. Çok korkmuştum.
Cinderella masalında mıyız? Vallahi hayat öpücüğüyle hayata döndük.
Bir şey diyeceğim. Bilinci yerinde olana hayat öpücüğü vermiyorduk değil mi?
Yok, hiçbir şey
Yanlış yaptım ya. Abi kopyayla geçtim. İlk yardım yapacak bir şey yok. <laughs> Abi kıvılcım çıktı ya. Sende bir şey var mı?
Yok yok, iyi.
Abi sıkıntı yok değil mi? Vallahi abi arkamı göremiyorum, kusura bakma. <laughs> Hızımızı kesmek yok arkadaşlar. Kanka benim arkamda kal.
Evet. Hakan devam. Hakan devam. Oh yeah. Evet. Hakan arkamda. Evet arkadaşlar, şu an herkes ayrı bir terde. Ekip çılgın oldu. Crazy oldu. Afra abla sol kanattan geliyor. Evet. Evet arkadaşlar, şu an arkamda Afra abla ve Işılay var. Burada hızımızı kaybetmememiz gerekiyor. Çünkü burası eğim olmayan bir yer. Hızınızı kaybettiğiniz an hemen tekrar hızlanmamız gerekiyor. Evet. Burada kayakçılarımız da var. Gel. Kayakçılar aralarında baton savaşı yapıyor herhalde. <laughs> Evet. Oo, bravo. Görüyorsunuz arkadaşlar yolumuzu. Oo, çok güzel bir dönüş. Bravo. Devam ediyoruz. Yere olabildiğince yakın olalım. Evet arkadaşlar. Normal pist artık sıktı. Evet. Pistin dışına çıktık. Tekrar içine girelim. Evet.
Uhu!
Abi burada dinleyelim ya.
Oh no, oh no, oh no,
Başkan önde yığılmışız, görmüyor musun lan?
Bunun ismi Halit. Önünde adam da olsa üstünden atlamaya çalışıyor.
Oğlum eğer sen kayakla atladıysan sana helal olsun ya. Yuh. Ulan video için yapacağız. Gerçekten atlamayacağız. <laughs> Niye kendinizi kaptırıyorsunuz oğlum? Ne yediniz sabah? Anzer balı mı?
Ben de normali bu ama.
La Anzer balı. Oğlum kardeşim öldürdü. Kardeşim öldürdü.
Adamda normal bir şey yok. Neyi var?
Kim? Yanında biri daha vardı. Kimdi o?
Bu çocuğa bak. Şu snowboard'da parçalanan. 5 senedir önünde kimse var mı? Varsa atlama diye 1000 defa söz söylüyorum ben.
Oğlum burada 10 kişi durduk lan biz. Ki diyoruz burada duracağız. <laughs> Doktor kimdi ya?
Ben.
Doktor kiti getirin.
Doktor burada.
Halit anladım. Doldurmuşsan kral testosteronu da seni karayamıyorum. Neydi?
Yok abi ondan değil.
Oğlum 10 kişi buraya yığılmışız.
Bu adam bak geçen sen orada video izledin mi? Onu şeye attırdım ben burada. Hatta o ölü adam şeyi vardı ya, onu yaptı.
Snow Park'tan dolayı böyle oldu. Buraya geldik ya Snow Park'tan.
İyi misin? O zaman tamam. Ölecek çocuk. Kaskıbao. Oha. Sağlam adam yok.
Yapabilirsin.
Hadi.
O nasıl bir geliş? Nereye, buraya mı geliyor? Bana mı geliyor?
Oğlum çocuğu vuracaksın lan. Aa! Ya sen bir çılgınsın ya. Sen bir çılgınsın ya. Başardım. Sıra bende. Sıra bende. Bordumu benim.
Neler hissediyorsun? Görüşlerini alalım.
Heyecanlıydı. Yalnız orada kayaklar falan vardı. O yüzden daha üste çıkamadım.
Yani şurası bir tık tehlikeli bence de, orası daha iyi.
Yani oradan da atlardım da kayaklar vardı. Kayakların üstünden geçmiyordu.
İyi yapmışsın. Muhteşem bir atlayış.
Merci beaucoup.
Nasıl da adam biliyor ya.
Ya.
Hadi o zaman otel önü.
Ha?
Gidelim.
Hadi inelim.
Bende bir şey yok. Yo yo, bende bir sıkıntı yok. Hamza burada, evet. Huhu.
Evet, Jeton. Jet on.
Murat, Murat mükemmel bir kayış.
Jeton!
Bravo be.
Tam kazaya rağmen ayakta ya. Yıkılmadım, ayakta mesajı bu.
Dostlar umarım video çok sevmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Jeton en deli en manyak ekibiyleydi. Bugün çok güzel bir snowboard kaydık aslında. Palandöken bomba, hava muhteşem. Pistler de harika. Ben size bu deli ekibin hepsine çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı, böyle güzel yorumlarınızı altına böyle çakmayı lütfen bize esirgemeyin. Çünkü fikriniz bizim çok önemli. Eğer sizin diyeceğiniz bir şey yoksa kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.